Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar. Aslında e, Ramazan gireli dördüncü gün bugün. İlk günü bir video çekmiştim ama maalesef yükleyip atamadım. E, sonra da dört gün geçtikten sonra o videoyu yüklemek istemedim. Size şöyle ilk önce videomu e, yeni alınan sukulentlerle başlamak istedim. Bunlar bugün eşim ve kızımın bana aldıkları. Bugün yine kızımın sınavı vardı. Antalya'ya gittiler. Y D S sınavına girmişti. Ben de pazar günü olunca nasılsa e, seralar kapalı diye gidiyordum gidiyordum. Hep kapalı oluyordu. Kapalıdır diye gitmek istemedim. E, eşimle kızım gitti, sınav çıkışında bir yere uğramışlar. Oradan geçerken daha önceki uğramış olduğum bir sera vardı. Oranın önünden geçmişler. Açık olduğunu görünce de girmişler. Bana bu çiçekleri almışlar. Şöyle kırmızı süt ağacı. Şöyle titubans. Şöyle güzel. Şöyle bana göstermişlerdi. Şöyle gül formunda olanlardan istediğimi söylemiştim. Şu şekilde. Şundan vardı benim. Çok güzel büyüdü. Sonra bir anda yazın kaybettim onu. Şöyle bakın, pulvinata almışlar. Çok sevindim pulvinatayı aldıklarına. on liraya almışlar hem de çok gerçekten uygun bir fiyata. Yani aslında ben gitmiş olsaydım bundan üç dört tane alırdım pulvinatayı on liraya, çünkü vermiyorlar pek. Şöyle bakın, minik pembe telgraflardan aldım. Bir de şöyle şundan vardı benim ama tekrar bir daha aldırdım. Şöyle bakın, jelibondan. Şöyle şu üçlü yavru çok güzel. Bunların hepsini on liradan almışlar arkadaşlar ama şu on lira değil. Şu da on lira değil. Buna yirmi mi yirmi beş mi öyle bir şey dedi. Diğerleri onar lira. Şöyle bakın, prenses çamından. Bir farklı türü olandan. Böyle arkadaşlar. Şimdi bunları da e, bir de şöyle bir saksı göstereceğim. Bu da benim aşağıda balkondaydı. İzmir'e gitmeden önce büyük büyük saksılarıma güzel bir aranjmanlar yapıp ekip dikip gitmiştim. Eşime de e, arada bir kontrol etmesini, sulamasını söylemiştim. Maalesef eşim de orayı çok fazla e, balkon şeyinde olunca e, takip edememiş. Kedi girmiş oraya, bütün çiçeklerimi sökmüş atmış, e, toprakların üstüne de, yani saksının içine girip de toprakların içine hep e, pisliklerini yapmış. Bir geldim ki çiçeklerim hep yerde darma duman olmuş. Hepsi mahvolmuş. Şöyle küçük küçük hep kırık kırık zaten aldım buraya, hepsini ektim, bakalım bir umut inşallah. Şu çok güzeldi bakın. Bu uçları o jel denenler, şunlar falan bakın biraz harap oldular ama inşallah şöyle bir, ay bunu da ekledim ama tam ekilmemiş. Bakın şöyle. Şunu tekrar videodan sonra tekrar oraya sokuşturayım. Şöyle bakın, çok güzel olmuştu. Bayağı köklenmişti. Hep yanlarından kırılmış. Bir üstündeki yeni bebekleri var.
Şu şekilde. Şurada da daha ekilecek olanlar var. Birkaç tane daha. Prenses çamlarımı, böyle e, kamp ateşimi falan hepsini paramparça etmiş kedi. üç dört tane büyük saksım var. Hepsinin içinden bunlar tırmalayıp tırmalayıp aşağı atmış. E, topraklarımın içine e, yani pisletmiş. E, topraklarıma mı üzüleyim, çiçeklerime mi bilemedim. O toprakları ben dünyanın parasını verip karma yapıp aşağıda hatta videosunu da çekmiştim sizlere. Çok pahalı da almıştım ben onu. Klasman torfun şeyiydi, toprağıydı. E, karma toprak yapıp hepsini ekip gitmiştim. Yani üstünde de çiçek olunca onları dağıtacağını da aslında çok da şey yapmadıydım. E, aklıma geldiydi aslında hani kedi girer diye şey yapar diye ama yani bunları böyle yukarıya biraz bir şeyin e, sandalye gibi bir şeylerin üstüne koymuştum. Hani oraya çıkıp da o kadar yapacağını aklıma tam gelmediydi. Bir de tabii ki oradaki o telaşeden yani çiçek mi aklıma gelecek, hiç aklıma gelip de sormadım orada babam hastayken. Öyle olunca tabii ki çiçeklerim maalesef ki hepsini kedi mahvetmiş. Artık yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Geri kalanlarıyla artık yaşatabildiğimizi yaşatacağız, yaşatamadığımızda yapacak bir şey yok. Şimdi e, dışarı balkona yaptırmış olduğum demiri size göstermek istiyorum. Nasıl bir şey yaptırdım. Şimdi bu, burada kapatayım. Yeniden bir daha açacağım. Evet, tekrar videomu başlattım. Şu şekilde arkadaşlar bakın. Yaptığım demirler, e, yaptırdığım demirler. Şöyle şu balkon demirinin üstüne yaptırdım. Şöyle bakın, e, bir, iki, üç, dört raf oldu. Bu şekilde her birine şu şekilde şöyle bakın koydum demirleri de, saksı demirlerini böyle yapacağım. Şuraya her sıraya dört veya beş tane saksı sığıyor. Ee, en üstte belki bilmiyorum çok yüksek takar mıyım takmaz mıyım ama üç tanesini bile taksam beşer taneden sığsa on beş tane yapar. Önlü arkalı yapmış olsam otuz tane olur ama önlü arkalı bilmiyorum yapar mıyım yapmaz mıyım. Şuraya da şöyle saksı koymak için yaptım. Şuraya da tel kestirip onları böyle bağladım. Şuraya da bir saksımı koydum bile. Şu karşıya da şöyle asmalı bir şey yaptırdım. Böyle asarız diye. Ama e, burayı başta biraz plansız yapmış usta. Şunu biraz daha şöyle yukarıya kaydırıp e, şey yapsaydı şuraya bir tane daha asılır. Buradan da buraya bir tane daha asılacaktı ama maalesef o aşağı biraz sarkıyor. Aşağı sarkınca da o da biraz daha aşağı sarkınca çok e, birbirine değiyorlar. O yüzden orası biraz plansız oldu. Bunları biraz ölçerek yaptıydık. E, şöyle saksıları koyup da onun hizasında bu demirleri yerleştirmiştik ama orayı çok e, düşünmedik. Orası öyle oldu.
İnşallah bakalım yerleştirince tekrar bir daha bir e, son halini gösteririm. Şöyle bu arada çiçeklerimi de göstereyim. Şöyle mamaliriyam pembe pembe çiçeklerini açtı. Şöyle tesbih çiçeğim. Burada da var aynısından. Beyaz beyaz o çiçeklerini açtı. Şöyle baldilerim var. Bu gündüz güneş oluyor ama akşamda yine bayağı bir e, araba gürültüleri sesi İnşallah çok rahatsız edici düzeyde çıkmaz. Gündüz de ses hani eksik olmuyor ama akşam tam bir trafik yoğunluk oluyor. Biraz e, izlerken sonradan tabii ki kendim de rahatsız oluyorum ama işte bu gürültüyü kesecek bir şey yok maalesef, yapacak bir şeyim yok. Şu şekilde e, yayılıcı türüm var. Bakın şu atlasım kendine geldi. Çok güzel oldu. Yanlarından da bir sürü verdi. Bakın burada bir tane daha atlasım var. Şöyle pembe, kırmızı kalançam var. Şurada kar tanesi gibi e, kaktüsüm var. Şöyle bakın e, kalançam. E, ne, ne türüydü o ya? Şu anda aklıma gelmiyor adı. Siz aklınıza gelmiştir eminim. Görünce hatırlamışsınızdır. Şöyle bir kaktüs. Şöyle maymun kuyruğum uzadı bayağı. Tüylü telgrafım eski şeylerini döktü. Yeniden verdi. Şöyle verigata. Of of of. Motor girdi şuraya yan tarafa da onun şeyi. Şöyle pembeleşen, beyazlaşan verigata, e, yeşim ağacı, majulatam. Yine şöyle bir sıçan kuyruğu diye geçiyor. Şöyle özel tür süt kaktüs. Şöyle bir grapton var. Şunu da şunun tepelerinden aldım. Buraya ektim. Umarım köklenmiştir. Şöyle bakın. Şurada çok güzel bir şekilde bayağı bir çoğaldılar. Şöyle kalançilerim tomurcukta. Yine şöyle para ağacım. Şöyle bonsai gibi oldu aynı. Kol attı kenarlarından. Yine bir kalınçam daha tomurcuklandı. Şu mantar olmuştu. Kurtardı kendini çok şükür. Perlelerim kendini kurtardı. Şöyle sadece bir dal olaraktı. Yanlarından verdi. Ve e, büyüdüler. Şu bin bir surattı. Bakın yanlarından bir sürü. Bu da verdi. Tüylü telgrafım var. Buraya da minik minik işte döktüm. Dökülenleri koydum daha doğrusu. Şöyle normal yeşim ağacı. Şöyle aşağı şu kokulu adaçayı diye geçiyor ama e, bunu küba keki değil herhalde, başka bir cinsi. Şöyle falçatam var. Millilerim çiçek açtı. Şu şekilde. Yine bir kalonçiler ve e, Senokü ailesinden. Şöyle subdilinatam. Bu kendini kurtardı. Şöyle kenarlarından biraz yazın güneş yanığı olmuştu ama Şimdi kendi yani genel durumu iyi, güzel. Şöyle mavi aşkın gözyaşlarım. Üstlerinden kırmıştım. Yeniden bir daha veriyor. Şöyle leş kaktüslerim. Tomurcukta bakın tohum kesesi. Şöyle bebeklerim var bakın. Kraptolarım var burada. Ve tütübans'tı zannedersem, tam hatırlamıyorum, attıydım ama. Yine şurada bir bebeklerim daha var. Ee, buradakiler grapto sanırım. Bakın pembe pembe olmuşlar. Aslında bunların ya yaprağından attım ama bunlar şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Pembe olmuşlar. İnşallah büyüdüğünde de pembe pembe olur. Pembe grapto olur. Yine şurada bir kalınçam tomurcukta ve hatta sarı sarı açmış bile. Diğer aşkın gözyaşım şöyle farklı bir. Şöyle de havartiyalarım var ve bu da yılbaşı ağacım. Şöyle bu da biraz böyle buruştu gibi, anlamadım. Çok güzeldi ama yani sulamıştım da iki kere geldikten sonra İzmir'den. Giderken çok güzeldi. Canlı canlıydı. Hatta geldiğim zaman bile güzeldi ama iki kere sulamama rağmen biraz hafif şöyle yaprakları biraz buruştu gibi. Bilemedim yani. Şöyle şurada sığır dillerim var ve bunlar böyle siyahlaşmıştı. Yavaş yavaş kendi renklerine geliyordu ama bunlar gene tekrar gene böyle bir siyahlık olmuş. Şu güneşi çok gördüklerinden oluyor bunlar. Bunları oradan bir almam lazım. Bunlar yeşil olunca daha güzel oluyor. Şu da benim Zamia mı artık, e, Ficus Benjamin'in bir türü olan mı bilmiyorum ama tabii ki ben dediğim gibi e, Zamia'ya benzetiyorum. Bakın yeni yeni filizler de vermeye başladı. Çok güzel oldu. Ay şuradan bir iki tanesini bakın güneş yanı olmuş. Göstereceklerim bu kadar arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Kısa olsun zaten. Ee, çok fazla uzun oldu mu da çok fazla izlenmiyor. Sıkmadan dozunda bırakmak iyidir. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.